Bizim beş buçuk milyar Türk liralık bir e, işte Cumhurbaşkanlığı, meclis, yüksek mahkeme, şu bu kompleksine ihtiyacımız var mıydı? Bizim neye ihtiyacımız vardı? Bizim okula ihtiyacımız vardı. Bizim hastaneye ihtiyacımız vardı. Bizim ne bileyim evet park, milli park, böyle yeşil alan ihtiyacımız vardı. Var mı? Var. Bizim konuta ihtiyacımız var mı? Var. Çünkü hem de ucuz konuta, yani böyle sosyal konuta ihtiyacımız var mı? Var. Sosyal konuta ciddi anlamda ihtiyacımız var. Çünkü şu andaki bu emlak piyasasıyla yani genç insanlarımız kendine ait evleri e, olma durumu mümkün değil. Kirada oturmak da mümkün değil. Zaten kendine ait evi olamıyorsa kirada da oturamıyor. Neredeyse eşitlendi çünkü. İnsanlar ev mi alsınlar, kiraya mı çıksınlar e, ikilemini yaşıyorlar. Arada bir fark kalmadığı için neredeyse eşitlendi bu durum. Hani kira, ev satın alma, maaş mevzusunda e, neredeyse eşit oldu. Artık ailelerinin dizinin dibinden ayrılamaz pozisyona geldi gençler. İşe de girebiliyorlar. Ee, ama aldıkları maaş, özellikle de özel sektörde giriyorlarsa işe, aldıkları maaş işte ne bir ev aldıkları zaman kredisini ödemeye ne de işte tek başına bir eve çıktığı zaman e, bunun kirasıdır, alışverişidir, elektriğidir, suyudur, şuna buna yetmiyor açıkçası.